Ben sana konuşma. Biri çıktığı zaman hani benim bana bu soruyu sorma hakkın var mı? Var mı yok mu?
Abi o zaman eleştirecek kişileri eleştir.
Ben seni eleştirmiyorum.
Abi Sakin ol.
sakin ol. Oğlum bir dakika.
Tamam kim niye
Ben sana
tutma. Sakin ol. Abi oğlum ya. Oğlum yeter artık.
Abi. Oğlum bu ışık niye yok?
Lanet olası gelsin.
Bakın ha, son GoPro'suz yayın, artık GoPro var.
Konuş artık.
Anladın mı yani? GoPro gelecek. Artık bu arkadaşa veda etmiyoruz. Bu çekimde olacak da artık GoPro'ya geçiyoruz. Direkt bu baştaki bu ikiyi vereyim dedim.
Biz bilmiyor.
Göz tutacağı var ya, göz tutacağı satın aldım. 200 lira. Gelir şundan. Bundan satın aldım. Geliyor. GoPro'yu buna takacağım. Sonra GoPro'lu yayınlar başlayacak. Neyse şimdi hazırlanıp hemen gitmem lazım. Çünkü geç kalıyorum. Burada üstlerim falan, çantalarım, her şeyim var. Bakın burada hepsi hazır. Ben çıkacağım. Emre geliyor. Emre.
Tek ricam bak, kaybedelim kazanalım. Yelek golünü yemeyelim.
Aynen.
Abi kullanacağım arabaya ya.
Jacke mit Pelze, Glänz vom Designer. Wieder mal der Beste, Beste, bin geiler. Digga, ich bang, du denkst, es war einfach. Kommen alle.
Ya Hak, Ya Hak, Ya Hak. Şimdi Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, Allah, aslında Allah, kanımda Allah, hasbi Rabbi Cellallah, mafi kalbi.
Gel artık.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Bak ben gireceğim şimdi.
Bak ben gireceğim şimdi.
Ama bu çok TikTok şarkısı
Ben de sattım ne yapayım inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla. Şimdi söyle bana nasıl olsa kraldım. Husumet.
Sigara da kafama.
İstikamet
İllegal, illegal. Dostum bu şehir benim.
Cennetin alevli yanı suya düştüm. Karetta karetta yarım ama bir tarafım Musa'dan eski balım akıyor su gibi barım. Varille kanın canın gider ihtiyar. Siz hala dardi dardi dardesiniz.
Vallahi kaç dakika gösteriyor?
28.
Allah Allah.
Kapı mı? Abi olmasın ya. Ya.
Şimdi bak çorapların duruşuna bak formaya.
Biri Fatih Emre, Fatih Terim konuşması yapsana. Buraya git yapayım.
Maça çıkıyoruz. Kupa finaline. Tam 1,5 gündür size seslenmiyorum.
Ya utandım. Ya. Çekiyor mu? Kayıtta mıyız?
Bak böyle bir kombin giyen adamın kötü oynamama ihtimali yok. Ben sana söyleyeyim.
Kötü oynamama. Gel gel gel.
Kötü oynama. Anladın sen.
Gel.
Ne yapıyoruz biz şu an?
Şey çalışıyoruz.
Poz mu?
Aynen.
Ben böyle yapacağım.
Şaşkın.
Şaşkın.
Forması diyorsun.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Sol ayağım.
Bunu çıkarsam mı ya? Hava soğuk mu o kadar yoksa?
Bence kalsın. Ben bile gelirim. Özletmek vebal. Özletmek vebal. Özlemek helaldir.
Sıkı birazcık.
Günah gidiyorsun kardeşim. Hadi bu sefer özletme.
Şurayı sal.
Yemin ederim. Fatih abi şey ne zaman geliyor? Bunlar yok kardeşim.
Adamlar daha Üsküdar'da trafikte ama.
Böyle olmaz derler. Çok iyi.
Çok
Bence aşağıdakiler çok daha iyi ya. Niye ya?
Çok
ne farkı var?
Bence de Aşağıdakiler daha güzel.
Zemin fark ediyor. Sağ aşağıdaki Daha güzel.
güzel.
Yok
Kadro, hadi kadro yapılandırması yapalım artık. Hadi.
Ben Kyle Walker. Bilal ben sol bekim.
Salih abi forvet.
Sen Çen orta saha.
Ben
Kadroya bak.
Ya yedik ya.
Hadi ya gidelim abi.
Evet bu adamın formasını ne?
Öf, yerde bile çalım atıyor be.
Penaltı!
Beçani röveşata çekmeye çalışırken faul oluyor.
Yok amına. Kont ama kont ne bir Akon ne de hey George versene borç.
Adam adam değil, bambaşka.
Baksana ama. Bu ne kanka?
Aa, kanka faul al.
Al Bu ne?
Faul al.
Yine bir klasik.
Adı ne adamın? Ne?
Çok derin bir yalnızlık hissettim.
Bu arada farklı kadar olan bir maç değildi. Çok aptal goller yedik.
Ya yok yok ya biz çok iyi savunuyorduk, gol atamıyoruz kanka, gol atamıyoruz.
Çok aptal gol yedik. Çok aptal gol attık. Gol atamadık.
Oğlum biz kilitledik ya başta. Adam geldi cebinize aldı siz. Artık bir yerde kurtulmanız lazım bu çocuk.
Abi orta üçlü de çok yoğun.
Abi son vuruş yapalım.
Baktınız çok basıyor, tek top yapacaksın. Her topu alan 3 kere kontrol.
Hiçbir şutumuz
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu
adam gibi değil. Gol olmayan hiçbir şutumuz, gol olan hiçbir bir tane adam gibi şutumuz yok.
Heh.
Maç sonu röportajı bir daha yapalım sana.
Gel senle yapalım.
Röportaj falan yok ama.
Gel gel var.
Soyunma
Gel senle.
Oğlum
odasından çık.
Röportajı hak etmiyorsunuz oğlum siz artık.
yendiğin zaman da ya
Çıktım ben soyunma odasından, şu an sinirliyim.
Gel gel, çok iyi gel.
gel
Çek işte ama.
Kanka bizi çok iyi savunuyorsun ya.
yendiğin zaman da röportaj yapacaksın, yenildiğin zaman da gel, röportaj köşesi burası.
Gel.
Ağlayacağım.
Emir gel.
Buyurun gel. Gel soru soracağım ben. İkiniz de gel.
Giyiniyorum.
Bana yazar ya.
Ronaldo gel.
Cristiano gel.
Oha çok iyi oldu Emir, gelmen lazım.
Ronaldo gel. Hadi.
Giyiniyorum.
Musa gel senle yapalım.
Roland da gel.
Musa bir kere çık lan gel. Hadi utanma lan gel.
Çıkıyorum oğlum bir videoda
Abi hadi gelin.
Gel soru sor ama bir maçı eleştir ya.
Ha.
Ya ciddi ciddi eleştir. Adam sığmıyor lan.
Kardeşim bugünkü maç hakkında görüşlerini alabilir miyim?
Sor.
Ne döndüğünü düşünüyorsun? Yani bu kötü yenilginin sonuçları neydi? Sebepleri neydi sence? Mağlubiyetin sonuçları neydi?
Konsantrasyon bozukluğu vardı bugün maalesef ki.
Sebepleri neydi?
Seni.
Espri işine ara verelim çocuk.
Tamam yeter ya. Oğlum dursanıza, içerik yapıyorum.
En son kazandığımız galibiyetin hala neşesini sürdürüyorduk ama bu maça pek hazır gelemedik.
Bu maç biraz kötü oldu.
Evet.
Farkı kadar baskı bir maç değildi ama.
Bu maç bazı kişiler gerekli konsantrasyonu gösteremedi maalesef.
Yani 5 fark. Peki bir dakika hocam, 9 numara bir gelebilir miyiz size zahmet?
Ronaldo gel.
Şöyle
Bence maçta en kötü oynayanlar
<laughs> Takımımızın makinesi.
bir kendine.
Gel.
Gel gel gel.
Nerede sıkıntı vardı?
Bugünkü mağlubiyetin sebepleri.
Nerede? Anlat.
Gol atamadık, gol üretemedik ileride.
Bence kötü oynayanlar
Maalesef
Geçen maçtaki İslami isim baskısı bu maçta yoktu bu arada.
babamla Fatih abi.
Farkında mısın?
savunmamız iyiydi bayağı aslında ama.
Bak.
İlk başta iyiydi. 0-0. Oğlum 45 dakika 0-0 geçti maç. Bir tane
Tamam.
Bununla alakalı.
hata eleştirmek istiyorum.
2-1 gerideyken Mirso ileri çıktı.
Orada sıçtı.
Niye çıktı orada ileri?
Niye çıktı ben ileride miyim?
Nerede? Sen bir
Hani bir
Orada gol yemedik ki.
tane yerde şut çektin kaleye. Ben bomboştum.
Orada gol, oğlum maç orada 3-1, 4-1. Manyak mısın?
Hatırlıyor musun o pozisyonu?
Evet.
Ciddi diyorum.
Mirso.
Oğlum benim şutlarım da çok kötüydü bu
Hatırlıyorum.
Sen o pozisyonu
arada.
Güzel orada
hatırlıyor musun?
Kaç golün var?
şey.
Çok kötüydü, bayağı kötü.
Yok.
Benim de kötüydü.
Kaç golün var? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Senin bana bu soruyu
Kaç golün var?
Ya sen gollerine gol diyor
sorma.
Ben bilmiyorum.
musun?
Bir şey diyeceğim senin bana.
Ben kornere bir kere gittim, golümü attım.
Ya bu mu yani? Bu şey bu mu?
Bak şimdi bir şey diyeceğim. Bir dakika, boyun kaç?
Bir şey diyeceğim.
1.79 falan.
Senin boyun kaç?
1.75 de ne oluyor?
Senin boyun kaç?
Bana soruyor musun soruyu?
Tamam sorun. Tamam hayır.
1.80.
Vermiyorum cevap.
Hayır şimdi 1.80.
Ben vermiyorum.
Tamam 1.80 diyorum.
Benimki 1.62.
Burada 1.95 üstü adam var.
Ben girmedim.
Adamı kornere çıkartmıyorsunuz. Bir tane gittim bak ne olursa olsun boşta kaldı, boşta kaldı attım.
Oğlum biz San Siro'da falan mı oynuyoruz benim sahamda?
Oğlum ben gidince Salih abi bak Salih abi.
Kameraya gir. Savaş.
Salih abi dedi ki niye kornere çıkmıyorsun? Abi dedim ki kısa boylar gidiyor.
Hayır halı sahada neyin korneri kanka?
Ya en kötü oynayan babamla Fatih abi.
Oğlum kornerde gol attık zaten. Ne ya? Neyin golü?
Oğlum bu boş pozisyon önüne geldi attı. Şey yapacaksın.
Senin bana bu soruyu sorma hakkın var mı?
İlk başa koyacağım.
Tamam Emir gel.
Var mı yok mu?
Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Abi o zaman eleştireceğin kişileri eleştir de bana.
Ben seni eleştirmiyorum.
Abi eleştireceğin
Tamam.
Ben
kişileri eleştir o zaman.
Tamam konuşma, tamam sakin ol,
sana diyorum ki ileriye çıktığı
Tamam kim bir
sakin ol.
zaman kale...
dakika.
Bir dakika.
Sakin ol.
Oğlum bir dakika.
Bir dakika dur.
Sakin ol. Sakin ol.
Tamam kim iyi oynadı kim
Ben sana bir
Sakin ol.
kötü oynadı?
soru soruyorum.
Tamam.
Tamam sakin ol.
Biz bok
Tamam
Emir
yaparız.
tutma.
sakin ol.
Abi dur oğlum ya.
Tamam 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 sakin ol.
Oğlum yeter lan.
Tamam sus oğlum tamam tamam sakin ol.
Face off.
Aynen en son.
O kadar var mı? Ne oldu ki ben anlamadım ki.
Sakallara bak.
Eyvah.
Ahmet'le vurdun ne olmadı?
İşte bu benim suçlu olabilir.
Kronik ya, bunun ayağı kronik ya.
Yansa
Evet abi onun 2016'dan beri kronik. Bak şaka gülmeyin oğlum.
sen bu boku kim
Evet.
Oğlum başım.
yedi? Bu boku kim yaptı böyle çevirdi? Bu content manager kim?
Ben yaptım. Ben yaptım. Ben? Ha, Allah razı olsun.
Oğlum bu da YouTuber ha.
Allah razı olsun.
Bu da var ha bu. Ben bu adamı biliyorum.
Asıl YouTuber kim biliyor musun?
Ben gizli YouTuber'ım oğlum.
Başla, bu da başlasa çok izlenir aslında.
Ebo Dua vlog. <laughs> Ebo Dua
Yanına alsana bunu Yiğit.
Evet.
Olgusu var.
Ya bırakamıyorum biliyor musun?
Yeni geldi, yeni geldi.
Ben de bırakamıyorum. Bir şey yapalım.
Yüzbaşı.
Yüzbaşı mı?
Aynen.
Ne yapalım?
Biz taklatalım arabayla.
Askerlikten gelmiş yüzbaşı.
Content. Kanka şaka yapma, gerçek olur. Yapma ya. Zaten Ramazan tribe
Az önce göbekten buraya geç şey diyen kanka şuradan 2 metre dönelim abi.
oğlum ne yap?
<laughs> Oğlum bak. Dur ele alalım artık yeter.
Content.
Sen sor oğlum, sen kanal sahibi değil misin?
Emre.
Şey yapsana ya.
Ronaldo mu Messi?
Senin şutların harbi kötü müydü?
Hı?
Ronaldo mu Messi?
Kardeşim benim bugün şutlarım çok kötüydü ama önemli olan golün girmesi değil. Önemli olan yaşanmasa bile yaşanmasına inandıklarımızdır Emir'im.
Ananın avradı.
Ya ne alaka?
<laughs> Ya ne alaka şimdi? Ne alaka şimdi?
Ne alaka şimdi?
Hani programı kapatıyorum ya hani.
Hani şey yani.
Ya hani herkes öldürür sevdiğini. Evet, güzel bir akşamın daha sonuna geldik.
He.
Ramazan bitiyor sene, ne düşünüyorsun?
Kamerayı biraz yukarı kaldır ya.
Hayat bitiyor. Sanki Ramazan bitiyor.
Kamerayı yukarı kaldır.
Hayat bitsin oğlum. Müslümanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar.
Ya ne alaka şimdi?
Hani hadis-i şerif, hani Ramazan bitiyor dedik falan.
Sen de gelsene biraz.
Evet abi sen de gel.
Çeneye sorular sor aslında kanal sahibi olarak.
Evet kanalda bir şey diyeceğim. Kanalda yeni bir içerik başladı şimdi.
Evet, aa Emre sen var ya.
Hani dedim ki hani halı saha değerlendirme bak halı saha değerlendirme yapalım.
Ağır Ağır konu.
Aa, soyunma odasına çekmeyi unuttum. İyi hatırlattın.
Evet.
Kanka şu hava bir ısınsa da doğru düzgün oynasak. Yemin ediyorum üşümekten oynayamıyorum.
Bence hava çok güzeldi bu akşam ya.
Kanka güzel değildi bak. Sana yemin ediyorum maç bitti, kollarım nasıl uyuşmuş soğuktan.
Ama hava iyiydi lan aslında.
Değildi işte.
Ya.
İyi geliyor size. Bunu çırpıyorum. Çırp çırp çırp. Çırp çırp. Ne yaptın? Ananı. Bok yaptım lan. Bok. Bu videoluk bu kadar. Abone olup like atın. Bye. Hayatımda ilk defa denedim bunu, tamam mı? Whey proteinle pirinç ununu şey yapmayı. Sos yapamadım.